Herkese merhaba. Bu haftaki konumuz biraz farklı ve ilginç. Yani neyi konuşacağız? Proteinleri konuşacağız ama bu sefer sebze ve meyvelerdeki proteini konuşacağız. Aslında evet, düşük miktarda olsa da sebze ve meyvelerde proteinler var. Hadi bakalım hangilerinde en fazla var? İlk 5'ini sizin için sıralayacağım. İlk olarak sebzelerden başlayalım. Birinci sebzemiz edamame. Edamame'nin 100 gramında 11.9 gram protein var. Edamame acaba sebze mi yoksa bakliyat mı? Bir kafa karışıklığı var. Edamame aslında botanik olarak bakliyatlar grubunda olsa da mutfakta kullanımı sebze olarak kullanıldığı için ben sebze grubuna almayı tercih ettim. İkinci sebzemiz bezelye. Bezelyenin 100 gramında 5.4 gram protein var. Bezelyeyi biz özellikle garnitür olarak veya da patates, havuç gibi birlikte kullanırız. Bezelye de bir yemeğin protein oranını arttırmak için gayet iyi bir seçenektir. Yalnız unutmayalım, bezelyenin glisemik indeksi yüksek. O yüzden tüketimine dikkat edelim. 3. Brüksel lahanası. Brüksel lahanasının 100 gramında 3.4 gram protein var. Aynı zamanda lifli yapısıyla da güzel bir seçenek. Hem protein açısından hem de lif açısından bir sebze tercih etmek istiyorsanız Brüksel lahanası iyi bir seçenek olabilir. 4. Brokoli. Brokolinin 100 gramında 2.8 gram protein var. Brokoli de aynı zamanda hem lifli yapısı hem de sülforafan içeriği sebebiyle karaciğerin birebir dostu, arkadaşı. Yani karaciğerin kendisini yenilemesi için en yakın arkadaşlarından bir tanesi. 5. Kuşkonmaz. Kuşkonmazın da 100 gramında 2.2 gram protein var. Kuşkonmaz özellikle bizim son yıllarda hayatımıza girdi. Biraz raflarda fiyatları yüksek olsa da kuşkonmazın da lif içeriği oldukça yüksek. Sebzelerde dediğim gibi bizim gündelik ihtiyacımızı karşılayacak bir protein yok. Ama protein açısından zengin sebzeleri de tüketmek de bizim için önemli. Sıra geldi meyvelere. Meyvelerde ilk sırada avokado var. Avokadonun 100 gramında 2 gram protein oranı var. Avokadoyu özellikle sabah kahvaltılarında tercih edebilirsiniz. Biliyorsunuz ki kadın hastalıklarında avokado özellikle antiinflamatuar ajan olarak benim sevdiğim besinlerden bir tanesi. Ve aynı zamanda avokadonun yağ içeriği sayesinde de kötü yağı vücuttan atmak, iyi yağı arttırmak için de tüketimine ihtiyacımız var. Aynı zamanda avokadonun antiinflamatuar etkisi sayesinde anti-aging'e de etkisi var. O yüzden sabah kahvaltılarına ekleyebilirsiniz. Ben genelde her gün yarım veya da haftalık 3 avokado alıp 6 gün yarım avokado yenmesini tercih ediyorum. 2. Nar. Nar beni de şaşırttı. Narın 100 gramında 1.6 ile 1.8 gram arasında protein var. Peki narı nasıl yiyelim? Tabii ki ben meyvelerin sabah kahvaltıda yenmesini istiyorum. Sabah kahvaltı salatalarının arasında olan narlar gibisi de yoktur. Yani sabah kahvaltısı salatasına ayıkladığınız narlarınızı ekleyebilirsiniz veya da öğlen bir ara öğün yapmak istiyorsanız meyve salatasının içine nar ekleyebilirsiniz. Tabii ki meyve salatası yapınca mutlaka bir yağ kaynağı olacak. Avokado da ekleyebilirsiniz, tahin de ekleyebilirsiniz, badem, ceviz gibi meyveleri mutlaka bir yağ kaynağıyla kombinliyoruz. 3. Böğürtlen. Böğürtlenin 100 gramında 1.4 gram protein var. Çok yüksek oranda protein oranı olduğunu söyleyemeyiz ama meyveler arasında da ilk 3'e girmiş. Böğürtleninden yine aynı şekilde sabah kahvaltılarında tercih edebilirsiniz. Tabii ki böğürtlen gibi kırmızı meyveler de demir eksikliği açısından da destekleyici besinler arasında. Bu da aklımızda bulunsun. 4. Kiraz. Kirazın da 100 gramında 1.6 gram protein var. Özellikle kirazı ödem atıcı olarak diyetisyenler sever. Kiraz sindirim için birebirdir. Özellikle laksatif etkisi olduğu için kabızlık problemlerinde kirazı oldukça kullanırız. Lifli yapısı sayesinde de bağırsakları çok destekler. Ve son olarak 5. Dut. Dutun da 100 gramında 1.4 gram protein var. Yani şöyle, meyvelerde yüksek dozda protein yok tabii ki de. Asıl protein kaynakları hayvansal kaynaklı proteinler, et, tavuk, balık, bitkisel kaynaklı proteinler olarak da bakliyatlar var. Ama yine de bilmenizi isterim. Özellikle bu listede bezelye, edamame şaşırtıcı ve güzel şekilde destekleyici bir besin grubuna dahil oldu. Yani sadece bakliyatlardan ve kırmızı et, balık, tavuk yerine sebzeleri de çeşitlendirmeniz gerekli. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Herkese iyi haftalar dilerim.